Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Bubble Gum Simulator oynayacağız. Sakız şişireceğiz galiba. Pek bir fikrim yok. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyuna girdik. Tıkla diyor. Tıkladım. Ana sakız. <laughs> Sakız mı şişiriyorum böyle? Şişti. Buraya geliyorum. Aa, sakızımı paraya çeviriyorum. Sonra nereye gidiyorum? Yumurta mı açıyorum? Yumurta açıyorum. <laughs> Unique şey çıktı. Tavşan çıktı. Böyle gidiyorum. Bu ne? Inferno Egg. Ha, illa bunu mu açtıracaksın? Aa yok, para varmış orada. Vay paralar. Vay para buldum. Upgrade your gum diyor. Sakızımızı şimdi upgradeleyeceğiz. Oha. Blueberry'li sakız alalım. <laughs> Tamam. Tamam, storage'dan. Bu ne? Şu an bir şey aldım. Ne aldırdığını bilmiyorum bile. Tamam. Try out new gum. Nereden yapıyorum bu? Yeni gum'ım mı benim acaba? Bu benim yenisi mi? Satayım mı buradan? Bir satalım. Bana şimdi ne yaptırıyorsunuz abi? Ben anlamadım. O ok niye orayı gösteriyor? Ben sattım. Sattım abi, sattım, rahatım artık. Tamam, şunu mu açayım şimdi? Oh yes. Ne geldi? Wolf. Kurt geldi. <laughs> Ya sen kurt musun sen ya? <laughs> Burada itemlarımızda neler var? Equip best desek. Şurada bir şeyler yok. Burada bir şeyler yok. Sakızımızı değiştirdik mi acaba? Onu bilmiyorum. Galiba sakızı değiştirdik ya. Şu adama bir gideyim. Kral. Ha, benim sakız değişmiş. Tamam. VIP gum ne? 550 storage. 550 kez mi patlıyor yani? Neyse, 3 tane yumurta açmamı istiyor. Ben biraz şişireyim. Yumurta şişireyim. Para falan toplayayım. Ay ne yumurta şişirmesi ya. Balon sakız şişiriyorum. Tamam, biraz takılayım. Daha fazla şişiremiyorum şu an. Oh yes. Petler de level aldı. Aa, çok ilginç. Daily'de ne var? Claim. Ver kral. Ne bu? Spin ticket mı? Oo, track. Şeyi çevir işte ya. Ne bunlar? Ticket geldi. Spin nerede? Şurada bir şey var. Session 1'da, sezon 1'de bir şey vardı. İtemlerimizde use to play spin to win. Spin nerede kral? Spin göremiyorum. Neyse, bir ara çeviririz. Ver bakayım şunları. O VIP bölge varmış. VIP'de ne var? Special gum açar. VIP 1.5 coin falan filan. Tamam, burayı alabiliriz. Şimdilik bir oyunu çözmem lazım. 3 tane yumurta aç diyor. Tamam, kaç param var? 2000. Şu kaça açılıyor? Bunu aç kral. Aç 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 aç. Bir tane daha aç. Aç bir tane daha. Yes. Tamam, Ice Kitty. Bir tane daha aç. Evet. Şu storage mevzusunu anlamadım sadece. Onun ne olduğunu anlayamadım. Ha, daha fazla şişiremezsin. Buraya gel sat. He, anladım. Tamam. Şimdi oldu. Nereye gidiyorum? Yeni bölgeye mi gidiyorum? Aha. Aha. <laughs> Bulutlara geldim. Ben burada ne yapacağım? Kral. Oh yes. Burada benim bir şey yapmamı istiyor ama. Oo, bulutlara mı çıkayım? Ne yapayım? Abi ben zıplıyorum işte. Tamam, şurada para topluyorum. Hop, topladım. Ama diğerlerine zıplayamam ki ben buradan. Aynen, şuna zıplayabilir miyim? Aa, zıplayamadım ama aldım. Ne bu? Unlock the floating island. Uçan adayı aç. Oo, nasıl olacak o iş? Şuradan yeni sakız alsam kral alabiliyor muyum? 250, bende 1500 var. VIP gum.
Bence biz bir VIP alalım. Abi VIP gum işimizi görebilir. Special gum'ı açar diyor. Yes. Ver. Tamam, artık VIP olduk. Her zamanki gibi. <laughs> Sağ olun, sağ olun, sağ olun. <laughs> Ya. Ver bakayım. Oha. VIP sakız. Oo, şişir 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 şişir. Zıplayınca oha. Bir şey diyeceğim, şimdi daha yükseğe zıplıyorum. <laughs> Tamam, orayı açabilecek miyim? Yuh. Trambolinsiz zaten nereye geldim? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Açtım. <laughs> Uçan adayı açtım. Aha. Çevirme burada. Çevir bakayım. Abi herkes bana arkadaşlık isteği gönderiyor. Bir saniye, arkadaşlık listem dolu arkadaşlar. <laughs> Ha, ne geldi? Geldi. Having fun. Oo, tamam, bir tane yumurta verdi bize. Oha, iyi bir şey geliyor. Emerald Golem. Aha. Abi oyunun sadece bildirimlerini açtık ya. Tamam. Index ne? İndeksi bilmiyorum. Boş ver. İtemlerden şimdi şuradan petlerden equip best diyelim. Oh yes. Galiba petlerimiz bayağı iyi oldu. Şimdi daha da mı yukarı gideceğim ben? Aa dur, şurada bir şey vardı. Sandık var, sandık var, sandık, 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 sandık. Ne bu? Giant chest. Kaça açılıyor bu? Aç bakayım. Bir şey oldu, anlamadım. Golden orb. Respawn much fast. Aa, bir şeyler diyor işte. Tamam, yukarı. Yukarı geldim. Evet, beni bir daha zıplatacak bir şey var mı? Kendi gücümden başka. Şuna zıplayalım. Aa, böyle kendimiz gideceğiz galiba. Tamam, şuna, şuna. VIP balon olduğu için bizi bayağı bir yukarı çıkarıyor galiba da. Gideceğiz mi ya böyle? Galiba gideceğiz. <laughs> Bir gidelim. Abi balon şişirip... Aa! Balon şişirip bulutlara çıktık, iyi mi ya? Oh yes. Şuna gel. Tamam, şuna git. Oo, şuna git, şuna şuna. Tamam, süper. Şuna gel. Şuradan oraya gitmeseydik keşke. Tamam, düştük. Bir şey olmaz. Şuna git. Oh yes, tamam. Şuna. Şöyle gel. Oh yes. Haydi yukarı. Haydi bebeğim. Aa, yapabilirsin. <laughs> Yapabilirim. Haydi. Aha, şurada zıplama şeyi varmış. Zıplat. Aa, yakalayamadım. Tamam, ben oraya bir çıkayım. O, olmuyor. Oraya yetişemedik bir türlü. Benim biraz daha balonumu genişletmem mi gerekiyor acaba? Şişiremiyorum abi. Daha fazla şişmesi lazım bunun. Tamam. Şuradan başka ne alabilirim ki? VIP var bende zaten. Bende zaten VIP var. Infinity Gum. Omega Gum 550. Hayda. VIP o kadar da iyi değilmiş ki abi. Tüh tüh tüh, çok kötü oldu. Tamam, neyse, VIP olduk. Şişir bakayım, şişir. Şurada ne oluyor? VIP arenada ne var? Bir şey var mı? Infinity Chest. Ver dayı. Yine bir şeyler verdi. Oh yes. Tamam. Şuradan bir daha başka bir şey de alamıyor. Alamıyor muyum? Ha, başka bir dünyaya geçmem lazım. Tamam, şişir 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 şişir. Şişti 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 şişti. 1750 oldu. Görev varmış bir tane. Şuradan ne? Claim. 1500 tane balon şişirmişiz. Oo, yetişemedik mi? Tamam dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin. Tamam, umarım şimdi ben bir yukarı doğru giderim. Oo, bayağı zıplatıyor yalnız. Tamam geldim, tramboline geldim. Geldim, yakaladım yakaladım yakaladım. Tamam, zıplat beni kral.
Haydi bakayım nereye geldi? Oo, baba uçtu. Aa, baba geri düştü. Tamam, ben bir yukarı kadar gideyim ya. <laughs> Burası biraz sabır zorlayacak çünkü. Şurada başka bir trambolin var. Hadi artık gönder beni. Gönder beni, gönder beni. Bana bir vur şuradan, ben öteki dünyaya gideyim geleyim. Aha. Aha, yeni yer açtık. Oh yes. Abi burada farklı şeyler yok mu ya peki? Biz nereden satacağız abi bu balonları? Teleport home. Shop. Aha. Yeniler burada satılıyor. 45 bine şunu al. Tamam. Şişir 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 şişir. Bu ne? Doggy Jump Win Free Prizes mı? Ana oyun var. Aha. Hop zıpladım. Hop. Tamam. Bir şey verecek galiba. 500 skor yaparsak özel bir kutu veriyormuş. Umarım 500'e kadar giderim. Şu an 100 oldu. İyi iyi, güzel. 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 Evet. Evet, hadi hızlandı artık. Hızlanma hızlanma. Hızlanma. Yaparım. Ben yaparım. <laughs> Ben bunu yaparım. Şu an çok gerildim. Aa, çok hızlandı. Oh yes. Haydi. Yaparım. Ya gelme. Gözüm bozuldu şu an. Evet. Aa! Çok gerildim. Çok gerginim şu an. Hadi 500'ü geç. Hadi 500'ü geç. Hadi hadi hadi, tek at, tek at, tek at. Oyuna tek atarsın. Mert Gültaş sen yaparsın. Sen kralsın. Sen VIP'sin. Haydi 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 haydi. Evet. Evet, az kaldı. Çok az kaldı. Yaptık. Yaptık. Teşekkürler. Ben ödülümü alırım. <laughs> Oh be, tek attık oyuna. Tamam, neyimiz var? Mystery Box. Aç bakayım. Ha, potion falan veriyor galiba. Pet falan çıkmıyor galiba içinden. Oo, bir sürü şey çıktı. Güzel, güzel. Buralarda yumurtalar var mı? Magma egg var. Kristal egg var. Oo, buralar pahalı. Bu ne? Become more free mi? Daha güçlü ol diyor. Umarım daha güçlü olurum. Tamam, biraz paraları toplayalım şuradan. Şuradan birkaç yumurta açabilir miyim artık? 75K. Oo, aç. Oh yes. Dandik bir şey geldi galiba. Galiba dandik bir şey geldi. Equip best. Oo. Oo, çok dandik. Çok dandik bir şey gelmiş galibası. Şuradan mı açsak ya? Şöyle sıra sıra. Birkaç tane buradan açalım. Magma Doggy geldi. Sırada ne var? Magma Doggy. Tamam. Köpek gelmesin artık lütfen. Gelme. Gelme artık. Köpek. <laughs> Köpke gelme. Başka bir yaratık gel. Abi hep aynı şey geliyor ya. Aa, yine açtık. Aa, Magma Deer geldi. Tamam, güzel. Güzel, galiba iyi oldu. Petlerimiz equip best. Power ne? Power'a göre equip best. Tamam, Emerald golemimiz var bizim. Şurada bana bir tane item geldi. Nerede o benim itemlerim? Diyor ki Epic Power Orb. Bunu kullan diyor. İstediğin bir tane hayvanı diyor max level yap diyor. Yaptım mı şu an? Oh yes. Petlerim galiba bir tanesi 25 level oldu. Oo, güzel. Güzel bir pet çıkarırsak onu da artı basarız. Burada bir artı basma gibi bir şey var. Mastery. Become more powerful. Tamam. Amount pets can equip by artı bir Tamam. Bunu da bir levelini atlatalım. Şimdi Golden Egg var diyor. Her 75. yumurta şey olacak, altın olacak diyor. Oo, abi 75'e gelene kadar. Oho, çok işimiz var. Tamam, ben şimdi yukarıya da yolculuğuma başlıyorum. Yukarıya gidiyorum, haydi. Gönder beni. Bir sonraki dünya nerede kral? Yuh, ben bunlara nasıl çökeceğim? <laughs> Hiçbirine oturamadım ya. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Bu ne? Playtime reward. Dur, ekrandan çık. Open. Yes. Teşekkürler. Skip. Geç. Tamam, sağ ol. Hop. Abi neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben onu da bilmiyorum ki. Kendimi de zor görüyorum zaten. Şu yukarıda bir ada gibi bir şey var. Aha. Oo. Yeni yumurta geldi galiba. Bu ne? Bir dakikalığına %25 şans mı var? Galiba şansı yüksek buranın. Aha. Rare çıktı. Haydi bir daha. Oo, bir dakika boyunca sana %25 şans verdik diyor. O zaman hep açalım biz buradan. Açalım. Sonuna kadar ben bir açayım. Kocaman bir tane chest gelmiş. Abi teleport diyemedim. Teleport diyemedim. <laughs> Neyse, geçti. Artık. Şimdi şu petlerimize bir bakalım. Böyle birleştirme falan yok mu ya? Shiny. Oo, shiny'leme var. Oh yes. Şunlardan bir tanesini mesela shiny desek 2.12. Tamam. Kesin oluyor mu? Kesin oluyor mu? Olmuyor mu? Ha, 10 tane daha lazım diyor. 16 tane. Oho, ben şurayı bir açayım. Bir şey diyeceğim, beni aşağı attı. Ada gitti, beni aşağı attı. Ada yok oldu, beni aşağı attı ya. <laughs> Hayır, ne kadar şanssızız ya. Ya ben infinity şey alacağım, balon alacağım ya. Bu sakız beni hiç yukarı götürmüyor. Ve her seferinde aşağı düşüyorum. Nerede şu ada? Ada nerede ada? Burada mıydı? Neyse, biz şöyle bir evimize atlayalım ya. İmdat. Infinity alacağım. Gerçi niye aşağı atladım ki ben? Abi niye böyle oldu ya? Tamam, nerede o Infinity Gum? Ver abi, Infinity Gum ver. Sonsuz bir şeyimiz olsun. Balonumuz olsun. Herhalde bir işe yarar ya. Hadi bakayım. Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun. Oo, sonsuza kadar şişirebilecek miyim ben bunu? <laughs> Ben bunu bir şişireyim ya. Daha da büyüyecek mi bu? Tipi büyüyor mu bunun? Büyümüyor galiba. Aa, ışınlanma da varmış ya. Abi niye böyle oldu ya? Biz Kamil gibi yukarı gitmeye çalıştık ya. Tamam. Aha, Infinite Chest gelmiş. Nereye ışınlıyorsun beni? Buraya ışınladı beni. Güzel. Tamam. Artık balona sakıza para harcamamıza gerek yok. Sadece petlere harcayacağız. Ben biraz gazımı fazla almışım da. <laughs> Oyunu bitirdim ben galiba ya. Şimdi sizle beraber bir yukarıya yolculuk yapalım. Bu arada balonumuz artık her tıklamamızda bir K bir K büyüyor. Şimdi aşağı önce atla kral. Aşağı nerede atlıyorduk ha? Dünya haritasını açtık. Burayı açmak için de bir şeyler harcadık tabii ki yani. Şimdi şuradan Master'dan açıyorsunuz bunları. Buradan bir şeyler açtık, devamına bakmıyorum bile. Çünkü oyun bitmiş daha. Yeni güncellemeler gelecek. Devamı gelsin diyorsan like'la.
Şuralar bakın. Buradaki bütün yumurtaların hepsini açtım. Hadi bakayım şu ne? Throwback. Throwback yumurta 1400. Rainbow 1500. Rainbow'dan hadi sizin için bir tane daha açayım. Ne geldi? Red Golem. Aç bir tane daha. Aç aç aç. Yine Red Golem. Red Golem iyi mi ya? Abi %50 ihtimalle o geliyor zaten. Aha, Yellow Fox. Oo, düşük ihtimalle geldi. Orange Deer. Hadi şöyle bir 001'lik kral. Hadi. <laughs> Yaparsın haydi. Haydi güveniyorum sana. Abi onları nasıl çıkaracağız ya? Milyarda bir şans resmen. Çıkmaz ki onlar. Mümkün değil yani. Session reward'umuz varmış. Şundan bir tane claimleyelim. Itemlardan açalım. Şunu aç. Çok daha bir şeyler veriyor da anlamıyorum ne verdiğini. Tırıvırı bir şeyler işte. <laughs> Gidip yukarıda verdiği şeylere artı basabilirsiniz. Aç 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 aç. Para bitsin. Para bitsin kral. 5 tane daha kalmış. Aç aç aç. Zaten şu an para ihtiyacımız yok. Aç. Yalnız şu millette nasıl bunlardan var anlamadım yani. Uçmalı kaçmalı. Böyle bir şeyler var. Shiny miny mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar abi? Benim param yok. Nasıl yapıyorsunuz onları? Tamam. Şu an bunları açtık. Items'tan pets deyip equip best dersek. Ha, bir tanesi değişti. Ama gerek yok. Bunda da şey var. Özellik var. O yüzden şunu çıkart. Nerede o? Şunu tak. Bakın özelliklere. Bubbler 5, Team Up 3, Looter, Looter, Looter. Yani işte daha fazla para kassın diye. Şimdi yapacak başka bir şey kalmadı ya. Sizden beraber bir yukarı gidebiliriz. Sadece bir de şuradan belki petlerimizi bir birleştirebiliriz diyeceğim de o kadar birleştirmelik de petimiz var mı acaba? 12, 16. Şundan 13 tane varmış. 10 tane varmış. Aslında yaparmışız. Bir tane shiny çıkarabilir miyiz acaba? Çıkarırız ya. Bir yukarı gidelim. Şimdi ben buradan bir koyacağım yukarı doğru. Oba! Diğer dünyaya geleceğim. <laughs> Oradan da şöyle uçacağım. Böyle işte dümdüz gidiyorsunuz. Böyle son dünyaya kadar geldim. Son dünyayı da göstereceğim size şimdi. Para da nasıl kasılıyor onu da göstermek istiyorum. Şimdi şuradan işte siz böyle dümdüz böyle 500-600 kilometre yayan gideceksiniz. <laughs> Yayan gitmeniz lazım. En son Zen'e geliniyor. Sonra oyun güncelleme alınca devam ederiz. Şimdi burada tek yapmanız gereken şuradaki kasaları toplamak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bak 2,5 milyon, 3.2 milyon. Bayağı bir parayla bayağı bir elmas veriyor burası. 3.7 milyon, 4.1 milyon. Bayağı bir elmas falan çıkıyor. Biraz daha para biriktirip aşağıdan bir şeyler açıp devam edebiliriz. Belki bir tane petimizi shiny yaparsak bakalım ne işe yarayacak. 26 milyon paramız oldu. Güzel. Şimdi bunlardan bizde hangisinden en fazla var? Items, pets. Herhalde bir şeyler var ya. Şu nerede bu Bow Bunny? Bow Bunny nereden çıkıyor? Red Golem, Orange Deer, Yellow Fox. Oo, burası değil. O zaman aşağı dönmemiz lazım. Nerede kardeşim Bow Bunny? Hah, Bow Bunny burada. Aç bakayım. Aç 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 aç. Aç aç, seri aç seri.
İnsanlar 60 bin tane yumurta açmışlar ya. Mesela şu adam, bu adam 81 bin tane yumurta açmış. <laughs> Kardeşim gerçekten inanamazsın. O kadar parayı nereden buldun ya? Mümkün değil abi o kadar para. 80 bin tane yumurtayı açmak için tanesi 1,5 milyondan hesaplayın işte ya. <laughs> Azıcık fazla gibi. Oo, şurada solda bir 4 oldu. Yumurta açtıkça bir şey geliyor galiba bana. 3. Ne o? Sol alttaki yumurta bir değişiyor. 2. Hadi bir şey ver. Güzel bir para mara bir şey ver de açalım. 1. Evet. Aha, unique geldi. Unique zaten vardı. 75. bir şey mi olacak? Aha! Şans. Flying Bunny. Anladım, 75 tane yumurta açtığın zaman 76. kesinlikle afilli bir şey olacak. Şimdi anladım. Tamam. Pets. Equip best dersek hiçbir şey olmaz. Ama şöyle yaparsak Flying Bunny'e bir şey de deneyeceğim. Bu Shiny de. Tamam, bunların hepsini change pet de. Ne oldu? Oldu mu? Olmadı mı? Shiny. Heh. Oldu mu? Shiny mi oldu? Shiny oldu. Flying Bunny bu epic. Hani Shiny nerede? Bu mu Shiny? Shiny nerede ya? Galiba Shiny bu. Yani çok bilemedim ama <laughs> çok da bir şey değişmedi. Şunu bir tak. Şu Shiny midir nedir? Gel şunu tak bakayım. Bu nasıl görünüyor? Oh yeah, uçan iki tanemiz var. 1334'te 1. <laughs> Çok da değilmiş ama. Şuradaki baloncudan bir sakızlarımızı satalım. Sakız satmak bu arada hiç para getiren bir şey değil. Daha çok az para geldi. Bence iyi oldu ya. Şu an bayağı güçlü bir şey olduk. Uçan kaçan bir petlerimiz falan var. Birleştirsek bu adamı geçeriz yani.